Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle eşitsizliklerden iki tane güzel soru tipi yapacağız. Detaylardan bahsetmeye çalışacağım. Sorularınız olursa da onlara da yorumlarda bakarız artık. İsterseniz başlayalım. Şimdi ABCD gerçek sayılar olmak üzere bu eşitsizlik sisteminin çözüm aralığı budur. Buna göre bu işlemin cevabı kaçtı demiş. Önce isterseniz şu denklemleri tek bir tarafa toplayalım ki daha rahat işlem yapalım. X kare artı ax artı b eksi 2 küçük eşittir 0'ın tablosuna bakacağız. Bir de x kare, özellikle x karenin katsayısını pozitif yapmak için karşıya atıyorum. Eksi cx, eksi d, eksi 2 bu ifadenin de sıfırdan büyük eşit olduğu bölgeyi arıyoruz. Şimdi yukarıdaki ikinci dereceden, aşağıdaki de ikinci dereceden, yukarıdan iki tane kök, aşağıdan da iki tane kök çıkmalı. Tablo yaptığımızda bakın dikkat ederseniz 3 taralı bölgelerin içerisinde değil ama ikisinin de bir kökü olup taralı bölgenin dışında kalırsa o yüzden birleşimle bunu dahil etmesi mantıklı olur. Yani bir tablo yapacağız arkadaşlar. Onu da şurada hızlıca gösterelim. 3 tane kökümüz var. Şöyle tabloyu bitirelim. Hatta daha da işimizi kolaylaştıralım. Yukarıdaki denkleme birinci denklem, aşağıdaki denkleme de ikinci denklem diyelim. Şurası birinci denklemin satırı, bu da ikinci denklemin satırı. Köklerimizi de küçükten büyüğe doğru dizmek gerekirse eksi 5, eksi 2 ve 3. Şimdi ikisinin de baş katsayısını artı. O yüzden buralarda ikisi de artı ile başlayacak. Ve az önce ne demiştim? 3 dışarıda kalsın. İkisinin de kökü olsun ve dışarıda kalsın ki çift katlı tabloda ortak katı alıyoruz ya biz. İkisinde de 3 kök olursa <laughs> kokmuyor. Bunu da almamız gerekir. Şurada bakın ben ikisine de bir 3 kökü veriyorum. Bu sebeple ikisinde de bir işaret değişimi olacak. Soru bize diyor ki eksi 5 ile eksi 2 aralığındaki çözüme bakacaksın. Şimdi yukarıdakine dikkat ederseniz sıfırdan küçük yeri tarayacağız. Yani şu bölgenin negatif işaretli olmasını istiyoruz. Hatta burada hemen hareketimizi tamamlayalım. Sonra alttakine geçeriz. Eksi devam etmeli ki ben burada bu aralığın işaretinin eksi olmasını sağlayayım ki taradığım bölgeye hitap etsin. O yüzden bu denklemin diğer kökünü şuraya veririm arkadaşlar. Buraya da artı derim. Gerçekten bakın yukarıdaki denklemde sıfırdan küçük bölgeyi taradığımızda eksi 5 eksi 2 aralığını da bu sebeple almış oluruz. Aşağıdakinde de aynı mantıkla bakın. Onda da sıfırdan büyük olduğu yeri tarayacaktık. Yani bizim şuradaki bölgemizin işaretinin artı olması gerekiyor ki taradığımız bölgeye hitap etsin. O yüzden diğer denklemin kökünü de şurada eksi 2'ye verirsem eksiden artıya geçmesini bu şekilde sağlarım. Şuraya da o yüzden artı derim. Yani arkadaşlar bunda da sıfırdan büyük yerleri taradığımız için bakın tam istediklerimiz gerçekleşti. Çözüm kümemiz eksi 5'ten eksi 2'ye ve ikisinde de 3 kök olduğu için aralığın dışında da kalsa eşitlik olduğu için alabildik. Yani yapmamız gereken şey buymuş. Artık soruyu bitirdik zaten. Birinci denklemi tekrar şuraya bir yazayım. X kare artı ax artı b eksi 2. Bu işlem aslında kökleri eksi 5 ve 3 olan denklem demekmiş. Yani x artı 5 çarpı x eksi 3 diye şöyle yazabiliriz.
Böyle yapmak yerine kökler toplamı kökler çarpımından da gidebilirdiniz. Ben buradan artık başladım. Buradan gideceğim. X kare artı 2x eksi 15 diyorum. Bu durumda arkadaşlar x'i terim ax'in karşıdaki 2x'e eşit olabilmesi için a'yı 2 seçeriz. B eksi 2'nin de eksi 15'e eşit olması için b'yi de burada eksi 13 seçeriz. Bu denklemle işimiz bitti. Diğerine geçiyorum hemen 2 numaralı denkleme. Bu denklemde neydi? X kare eksi cx eksi d eksi 2. Aynı yerden başladığım için aynı yerden devam edeceğim artık. Bunu da yazacağım. Köklerimiz eksi 2 ile 3. O yüzden x artı 2 çarpı x eksi 3 diyorum. Bunu da açtığımızda x kare eksi x eksi 6 yapıyor. Eksi cx'in eksi x'e eşit olması lazım. Bu yüzden c'nin cevabı 1. Eksi d eksi 2 eksi 6'ya eşit olduğuna göre d de buradan 4 diyoruz. Zaten bir şey kalmadı arkadaşlar. Soruyu bitiriyoruz artık. A eksi b dediğimiz işlemin cevabı o zaman burası 15 yapıyor. C eksi d dediğimiz işlem burası da eksi 3 yapıyor. Bunları birbiriyle çarpıyoruz ve cevabımız eksi 45 yapacaktır. Güzel bir soru. Umarım detaylıca anlatabilmişimdir. Biz geçelim ikinci sorumuza. Bir n tam sayısı için x kare böyle bir denklem vermiş. Kökleri x1 ile x2. X1 x2'den küçük olacak ve x1 x2 diye bir kapalı aralık yapıyoruz. Bu kapalı aralıkta x0 olabilecek şekilde 6 tane tam sayıda yerleştirebiliyoruz. Buna göre n'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Biz burada x1 x2'yi hemen tespit edebiliriz. Yukarıdaki denklem çarpanlara ayrılabiliyor arkadaşlar. O denklemi şöyle x eksi 2 çarpı x eksi n eşittir 0 diye çarpanlara ayırabiliyorsunuz. Yani köklerimiz 2 ve n. Peki bunlardan hangisi daha büyük? Soru neticede x1 x2 arasında bir büyüklük küçüklük ilişkisi vermişti. Bilmiyorum. Zaten soru da o yüzden alabileceği değerler diyor. Birinci senaryomuz şu olsun. N sayısı 2'den büyük bir sayı olsaydı ne yapardık? Bir de n sayısı 2'den küçük olsaydı ne yapardık? Sol taraftakinden başlayalım. 2'den büyük olsaydı o zaman x1 x2 kapalı aralığı 2'den n'e kadar şöyle olurdu. Ve soru diyor ki burada 6 tane farklı tam sayı bulabiliyorsun. O zaman sınır değerlerini de dahil edeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 diyoruz. Dikkat ederseniz kapalı aralık verdiğimiz için şuradaki sayının son çıkan sayıya eşit olması lazım. N de tam sayı olacak diye soru söylemişti ya. O yüzden n'in alabileceği birinci değeri 7 diyoruz. Burayla işimiz bitti. İkinci parçaya geliyoruz. N 2 kapalı aralığında burada da 6 tane sayı olması gerekiyor. Bu sefer tersten başlayalım. 2 sondaki sayı olacak. Sonra 1, 0, eksi 1, eksi 2, bir de eksi 3 deriz. Gerçekten 6 tane sayı burada da yaptık. Şuradaki n sayısının kapalı aralıktaki ilk sayıya karşılık, ilk tam sayıya karşılık gelmesi gerekiyor. O yüzden n'in alabileceği diğer değer de eksi 3 değeridir. Pozitif negatiflikle ilgili hiçbir şey söylemediği için bunları alabiliriz. Çarpımları da arkadaşlar eksi 21 yapacaktır. Bu sorunun cevabı da bu. Umarım sizler için de faydalı olmuştur arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.